Musa aleyhisselam gitti böyle dağa çıktı. Münacata durdu. Hitap geldi. Cenab-ı Hakk'ın hitabı geldi. Ya Musa, içinizde bir kişi var. Nemmam var. Bir nemmam var. O aranızdayken ne kadar siz dua etseniz kabul etmem demiş. Bir günahkar adam var aranızda, nemmam. Nemmam dediği nedir? Kovuculuk yapan adam. Gelir sana karını kovlar. Gelir seni karına kovlar.
Dedikoducu.
Dedikoducu değil. Gider hükümete şikayet eder. Ya. Efendim, kovucu adam. Müzevirlik yapar. O bir adam var içinizde dedi. O kaç bin kişiler gitti. O adam sizin içinizdeyken ben sizin duanızı kabul etmem dedi. Bir kişinin Hasan Efendi bak. O vakit Musa peygamber boş bulunup dedi ki, Ya Rabbi göster bize o adamı da aramızdan atalım. Ya bizim duamız kabul olsun. Kabul edesin. Ya Musa teeddeb. Edeb üzerine ol ya Musa. Ben o kulumu gösterirsem ben nemmam olurum. Ben kovlamış olurum o kulu size. Benim şanıma yakışmaz dedi. Nasıl göstereyim ben size filan kulumdur demeye. Kabahati yapan filandır dersen işte kovlamaktır o. Ben haram ettim o kovlamayı, kovuculuğu. Ben nasıl gösteririm ya Musa dediğinde o bir tek adam korkudan aman ya Rabbi dedi, ben sıdkıyla tövbe ettim. Aman ya Rabbi beni gösterme ya Rabbi tövbeler olsun dedi. Nasıl tövbesi yaptı? Derhal rahmet etmeye başladı. Rahmet dereler böyle gelmeye, millet suyun içinde gelmiş. Siyah bulutlar kalkıp dökmeye başlamış. Ne olduğunu bilemedi, soramadı Musa peygamber'de. Nasıl oldu? Tecelli değişti. Efendim, kahır tecellisinden lütuf tecellisine döndürdü. Tövbe ettiği işi. <coughs> Sonra <coughs> Bir ekin oldu, kamış gibi. Atlı içinde kaybolur. O kamış gibi de efendim ekin oldu. Başakta tane tutmadı. Hiç tane yok. Üfürüldü.
Çok var onu.
Hiç. Kamış gibi. O kadar kuvvetli ekin gelmiş. Hiç şey üfürüldü, hiç tane tutmadı. Başakta bir şey yok. Musa peygamber münacat etmiş. Ya Rabbi hikmetinden sual olunmaz. Nedir o? He. Ya Musa, tennuru yak dedi. Tennur, tandır. O içinde ekmek pişirdikleri ateş, küp var ya, böyle yapıştıra yapıştıra. Dışarıda tandır ekmeği yapar. Burada Türkiye'lerden bazıları da yapar onu. Küpün içinde ateş yakar ve duvarına böyle yapıştırır. Böyle yufka ekmekleri öyle yaparlar.
Ne güzel.
Hı. Yak tandırı demiş Cenab-ı Mevla. Yakmış. Bir avuç buğday al demiş. Bir avuç buğday al, at ateşin ortasına emir Cenab-ı Allah. Ateşin ortasına attırmış onu, bir avuç buğdayı. Anında o ateşin ortasında o bir avuç buğday filizlendi diyor. Kabardı kalktı, böyle ateşin alevinde başaklar böyle sallanmaya başladı. Ateşin içinde. Ya Musa, ben Allah'ım Celle ve Ala. Ben istediğini yapan Allah'ım. Sen benden yağmur istedin. Yağmur verdim. Rızkını isteseydin, rızık verecektim ben. Yağmur istediğiniz yağmur verdim. Ben kadir olan Allah, kulun rızkını istersem ateşin içinde de veririm. Yağmur şart değil. Yağmursuz da ben ekin yetiştiririm. İşte ateşin ortasında benim kudretimi, hikmetimi gör. Böyle sallanmaya başladı. Ateşin ortasında. Cenab-ı Hak Rezzak-ı alemdir. Rezzak-ı mutlaktır. Bütün mahlukatın rızkını. Bir karınca dolaşır. Bunun üstünde gider. Bizim kadar telaşı yoktur.
O karınca ne yiyeceğim diye. O kuşlar yuvalarından çıkar aç. Ne bulacağım? Bulacak mıyım bugün? Dün olanı bitirdik, bugün bulacak mıyız diye kalbine, kalplerine bir şey gelmez o kuşun kurdun. Her cins mahlukat, herkesin rızkı ayrı ayrı. Cins cins. Efendim? Ve onların telaşı yok. Telaş eden adamoğlu. İnsanlar. Allah bizi affeylesin. İşte yağdırmadan da rızık veriyor Cenab-ı Mevla. Lakin efendim edep üzerine olmamız lazım. Bir parça edebimiz olsa Cenab-ı Hak yerden de fışkırtacak, gökten de yağdırtacak. Lakin edebimizi kaybettiğimiz için gök, gökte biriken rahmet kaçıyor, yerdeki de daha dibe, dibe ediyor. Allah bizi affeylesin. Ve minallah tevfik. Efendim beni